Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben HAYRUNNİSA. Bugün sizlerle birlikte PKX'de yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, gökyüzü böyle gökkuşağlı olmuş. O zaman kanalıma abone olduysanız ve bu videoma like'larınızı attıysanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sanırım bu güncellemeyi ilk tanıtanlardan biri ben oldum. Çok mutluyum. Ve bu gökyüzü Care Bears, yani ayıcık, sevimli ayıcıklar güncellemesindeki gökyüzü ne benziyor. Aynısı hatta. Bakın arkadaşlar, böyle bir özellik eklenmiş. Hedefe ulaşmanın ilk olarak yoldaş veriyor. Arkadaşlar, zırh da veriyor. Evet arkadaşlar. Bize ilk öncelikle böyle bir çıkartma açıldı. Çok mutluyum gerçekten. Yani bu güncellemeyi bekliyordum ben. Bakın arkadaşlar, Fashion Star geri dönmüş, yaşasın. Moda evi de geri dönmüş. Moda evini ben istiyorum arkadaşlar. Birazdan markete Admin'e ne oldu ya? Bakın arkadaşlar, ortada bir gökkuşağı var. Bunun üstüne çıkınca ne oluyor acaba? Unicorn. Unicorn var arkadaşlar burada. Çok güzel. Şimdi hemen Fashion Star'a girelim. Sonra markete falan gireriz işte. Mesela bu şekilde. Fashion Star'a girelim. <gasps> Şaka yapıyorum. Sen şaka mı yapıyorsun? Dur bir dakika. Markete hemen hızlıca bakalım arkadaşlar. Bakın. Bunların parayla geleceğini düşünmüşüm. Bu kızın adı Ruby'miş. Ama ya Jedi. Ve bu şekilde bir şey geldi. Bakın. Altınla gelmiş. Ben bunu biriktiririm arkadaşlar. Aa bakın, sürpriz kutusu da var. İçinden bunların çıkma ihtimali var. Bakın bunlar da var. Dansta. Mobilyaların altı elmasla geleceğini düşünmüştüm. Bu paketler hala gitmemiş. Burada bir şey yok. Bakın moda evi geri gelmiş. 400 elmasa gelmiş. Yıldız paketi de var içinde.
Ücretsiz. Bu ücretsiz şey geri gelmiş. Ben bunu alamamıştım. O güncellemede yoktu çünkü.
Kırılma anındayız ama olumlu anlamda bir
Aa. Bu paketler yeniden gelmiş. Bu paketler yeniden gelmiş. Ya ben bu paketten almak istiyordum. Hep benim istediğim paketler gelmiş. Bu da gelmiş.
Kendisini feshetmelidir dediği çağrısı dört dilde yapıldı. Türkçesini Pervin Buldan, Kürtçesini Ahmet Türk okudu.
Ya
Çağrı İngilizce ve Arapça olarak da paylaşıldı.
ama bu niye burada duruyor?
Toplantı için 300'ün üzerinde basın mensubu
Ben bu da geldi sanmıştım. Neyse girelim bari.
Demokrasi dışı bir yol yoktur.
İlk önce ödüllerimizi toplayalım.
Temel yöntemdir. Devlet ve toplumla
Bir dakika bakalım başka bakmadığımız bir şey var mı? Ben o işaretin şurada yanda
bırakmalı ve PKK kendini
ben birini davet edebilirim.
Çağrısından sonra AK Parti'den ilk açıklama Kanala'dan geldi.
Ama şu anda etmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bir fotoğraf çekinelim burada.
Hedefe varılamayacağı herkes tarafından
Olmadı.
Herkesin gayret sarf etmesi lazım. Biz zaten terörle mücadeleyi devam ettiriyoruz. Bu görüşmeler, bu çağrılar sonuç versin. İşte Türkiye'nin merakla beklediği açıklama geldi. PKK kendini feshetmelidir.
Evet arkadaşlar, paylaştık. Bu arada yöneden beni takip etmeyi unutmayın.
Süreçte neler yaşandı?
Evet, evimizin içine bakalım. <gasps> Denize bakın. <gasps> Buz kristalleri var.
Yeni sürecin ilk işareti verildi.
Çok güzel. Beklememize değdi demek ki.
Verdi MHP lideri Devlet Bahçeli.
Ramazan evimi de çıkartmıştım önceden. O şeyleri biriktirebilirsem alacağım. Bu ne? Aa, bu şekilde bu böyle bir şey varmış oyun. Aa, ben de bu kim diyorum. Yani çok mutlu oldum gerçekten. Ama camiye de gelebileceği söylenmişti ama gelmedi galiba. Hemen tişörtümüzü giyelim. Benim üstümdeki uyuyor buna. Ama çok yani altları falan uymuyor gibi. O yüzden bunun için yeni bir kombin yapalım birlikte. Bakın. İşte bu şey güncellensin. Ayıcık.
Bölgesel yönetimine hedeflediler.
Bakalım evlere. Yok.
Tüm bu temas trafiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan tek bir mesajın altını çizdi.
Cami evi gelmemiş. Fashion Star'a girelim. Ben Fashion Star'ın gelmesini çok istiyordum arkadaşlar.
Birlikte toprağa
Ve geldi ama
üçüncü bir yol yok.
Fashion Star'a girmeden önce buraya bakalım. Ekranımız da bu şekilde. Aa, burada bizim fotoğrafımız olacak.
Açıklamada işte bu sürecin sonunda geldi.
Geçen hafta Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'yi, bu hafta başında da Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'u ağırlayan Türkiye, bugün de Amerika-Rusya
Şöyle gelelim bakalım. Aa, bizim fotoğrafımız niye çıkmadı? Bakın.
bugün İstanbul'daki Amerikan Başkonsolosluğu'nda bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Rusya Federasyon Konseyi Başkanı'nı kabul etti.
Buradan da böyle.
İlkinde Suudi Arabistan, ikincisine Türkiye ev sahipliği yaptı.
Böyle
Rusya heyetleri İstanbul'daki
şeyler var. Ev de gayet güzel. Ben bu evi istiyordum zaten.
Gelişmeyi Rus Dışişleri Bakanı Lavrov dün duyurmuştu. Heyetlerin
Şimdi hep Fashion Star'a gireceğim diyorum. Bundan sonra diyorum ama bundan sonra olmuyor.
Güvenlik emaresinden oluşacaksa bunun tabii ki
Yeni kutu geldi mi diye baktım, gelmemiş.
değil. Dünya Türkiye'deki krizi görüşmeye de açıklama geldi.
Burada da bir kişi var.
ABD yönetimiyle ilk temaslar yüzleşti. Türkiye'de barış reddediyoruz dedi resmiler. İstanbul'da
İkinci kişiyi de kurtardık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da Dolmabahçe'de Rusya Federasyon Konseyi Başkanı
Okulda da bir değişiklik olabileceğini düşünüyorum.
CHP'li Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler ihaleye el koyma suçlamasıyla gözaltına alındı. İhale
Yani arkadaşlar
ettiği
bu videoyu ilk çekenlerden biri ben olabilirim. Ama ilk yükleyenlerden biri ben olamam. Belki. Robot Arenası'na girelim. Robot Arenası diye bir oyun gelmiş.
Köseler'le birlikte
Eskiden vardı bu oyun.
ve kötüye kullanma suçlamasıyla gözaltına alındı.
Fashion Star'ı en sona bırakıyorum.
Ceza Mahkemesi ise yakalama, gözaltı, arama ve el koyma talimatı verdi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. İhale yüklenicisi ya da teklif veren 15 firma yetkilisi, ihaleye destek oluşturmada suç işlemek amacıyla örgüt kurma, üyelik ve yardım suçlamasıyla gözaltına alındı. Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler ve diğer şüpheliler gözaltına alındıktan sonra sağlık kontrolünden geçirildi.
Oynayalım arkadaşlar biraz. Ama hadi açılmıyor. Uçuyoruz.
Aynı saatlerde polis ekiplerinin belediye binasındaki aramaları da tamamlandı. Ekipler belediyedeki bazı evrakları delil olarak topladı ve emniyete götürdü.
Bu çok zor şey oluyor.
CHP yönetimi gözaltı kararını belediye önündeki bekleyişleri ise sürüyor.
Bakın içinde ben varım.
Saldırgan erkekler peşinden ayrılan kadının peşine düştü.
Yani kim olacaktı başka gerçekten?
Pusu kuran saldırgan kadın sabah işe giderken aniden
Başlıyor.
5 insana katletti. Saldırgan aynı silahla kendi oğlunu da öldürdü.
Ateş ediyor, gayet öldürüyor. Ayrıldığı sevgilisine pusu kurdu. Sokak ortasında öldürdü. Elini bak sırtına götürüyor, eyvah dedim ben. Aslında yukarıda seslendim ben. Yapma. Seher Güzide 45 yaşındaydı. Erkek arkadaşından ayrıldı.
Sonraki düşman dalgası diyor arkadaşlar. Hemen geldiler.
İzzet Ayberk bu ayrılığı kabullenemedi ve plan yaptı onu öldürmek için. Erkek arkadaşı kurdu vurgun noktada. Kadının arkasına geçti ve birdenbire sırtına doğru çekti. Sırasına giren görüntülerini
Canımız biraz azaldı arkadaşlar. Ben o yüzden şu canı alacağım. Evet arkadaşlar, Fashion Star'dayız. Ben burada kendi kendime konuşuyormuşum arkadaşlar ya. Videoyu açmadığımı fark etmemiştim. Şimdi birazdan ben geleceğim. Benim kıyafetimi de görebilirsiniz. Bakın sıra sende diyor. Bakın ben bu şekilde giyindim. Siz ne düşünüyorsunuz? Aa, ne oldu? Heh. Direkt şey giydiği için, takımını giydiği için bir vereceğim. Çünkü direkt takımını giymiş yani. Bu yüzden. Evet. Bu kız çok güzel. 3 hak ediyor. Bence. 3 verdim ona. Çünkü ben bu saçı çok seviyorum. Kazananlar seçiliyor diyor. Böyle. Birinci ol. <laughs> Birinci ben olmamışım. Kendim birinci zannetmiştim. Ha ben oturuyorum.
Fatih Terim hakkında zorla getirilme kararı verdi. Gelin bakalım.
Oturuyorum ben niye? Kalp atayım.
Mahkeme, ünlü teknik direktörün
Yeni şeyler gelmemiş arkadaşlar. Böyle yeni konuşmalar falan gelmemiş.
Eski banka müdürü Yüksek faizli fon vaadi teknik direktör Fatih Terim'in yanı sıra futbol dünyasının isimleri Arda Turan, Fernando Muslera, Emre Belözoğlu, Selçuk İnan'ın da aralarında bulunduğu 30 kişiyi dolandırmakla suçlanıyor.
Hemen çıkalım. 3 yıldız verdi. Çıkıyoruz. Hemen seviye atlattıralım. Aa, moda. Bu moda güncellemesi gibi tam da uyum sağlamış.
Yurt dışında olduğu avukatı ise Terim'in yurt dışı giriş ve çıkış araştırılmasını talep etti.
Hemen çıkartmamız açıldı. Onu açtık.
Ara kararını açıklayan mahkeme başkanı da Fatih Terim hakkında zorla getirme kararı çıkarılması
Ben en çok bunun yüzünü beğendim.
15 Nisan'da görülecek.
Bu benim yüzüm ya. Bu benim yüzüm olsun.
Avcılar'da iki soyguncunun hedefini Maskeli soyguncular silahla
Bunun yüzünü beğenmedim. Çok kırmızılı. Baksanıza.
kendisini kaçtılar ancak
Bunun yüzü çok güzel.
gerçek altın yerine imitasyonları, sahteleri yollamış. Soyguncular bu gerçeği karakolda öğrendi.
Evet arkadaşlar, bu şekilde şeyler. Umarım benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buradan da böyle bir geçit var.
Ama çaldıkları altınlar değildi.
Kanalıma
Soyguncular bu gerçeği gözaltına
abone olmayı ve bu videoma like'larınızı atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Belki videoyu biraz geç atabilirim bu videoyu. Hoşçakalın.